Geleneksel Türk Tiyatrosu Gölge Oyunu Oynatıcılığı eğitimi kapsamında hazırlamış olduğumuz etkinliğe hoş geldiniz.
10 kere demedim mi sana, sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Her neye iman ile baksan olur iş aşikar, yandırıp tasviri cismindir geçen, Adem-i Ahmet şüd etmekte azimet perdesi.
Karagöz'üm, akşam-ı şerifin hayır olsun.
Senin de burnuna leblebi dolsun.
Aman Karagöz'üm, insan refikine vurur mu? Yazık sana yazık. Ne yapayım senin burnunu ayol?
Ne bileyim, dolma yapar yersin.
Hacı Evhad denir namım, saf meddahıdır tapım.
Aman vay öldüm bayıldım. Eski minderler gibi yerlere yayıldım. Vay benim koca burnum.
Ha, para mı dediniz? Ne güzel söylediniz.
Hayda, al buradan 5 paralık daha.
5 para olmaz canım. 10 paralık olsun.
Bir haftalık bir eğitim oldu. Bu Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü'nün açmış olduğu bir hizmetçi eğitimdi. Tabii Türkiye'de ilk defa olan bir eğitim. Gölge oyunuyla alakalı. Tarihi bir özelliği taşıyor. Ta Osmanlı'nın ilk dönemlerinden beri meydanlarda oynatılan, insanları eğlendiren bir sahne. Şimdi bizim de Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Meddah isminde bir tiyatro grubumuz var. Bu grubumuzu oluşturanlar öğretmen arkadaşlarımız, okullarımızda çalışan, il milli eğitimde, ilçe milli eğitimde çalışan memurlarımız. Buradaki amacımız şuydu, bu tiyatro grubunu kurmaktaki amacımız, öğrencilerimize yönelik bazı eserleri sahnelemek ve öğrencilerimizin eğitimine görsel olarak katkıda bulunmaktı. Şimdi İstanbul'dan tabii ilk defa olan bir hizmetçi eğitim olduğu için modüler sistemi de yok bakanlığımızda bunun. Bakanlığımıza ilk konuyu açtığımızda Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürümüz Doçent Doktor Sayın Adnan Boyacı bu konuda bize destek oldu. İstanbul'dan Hayali üstadımızı getirdik. Öğretmen arkadaşlarımıza, bu tiyatro grubumuza bu eğitimi verdiler. Ve bu eğitimi verirken de bu kuklaların nasıl yapıldığını gösterdiler. Bunun yanında burada nasıl bir edebiyatla sahne alınacağını gösterdiler. Ve bu tarihi günü hep beraber burada yaşadık. Tabii üzerimize düşen bir görev de bakanlık verdi. Dediler ki eğer bunu ilk defa siz yapıyorsanız bunun modüler kitabını da siz hazırlayacaksınız. Yine buradaki gruptaki arkadaşlarımız bunun modüler kitabını hazırlayacaklar, sistemini hazırlayacaklar. Ve ardından da inşallah Türkiye genelinde tüm öğretmen arkadaşlarımız hizmetçi eğitimlerle bu gölge oyunlarının eğitimini almış oldu. Bunun tamamı aslında öğrencilerimizin eğitimi için kullanılacak. Şimdi çok amatör şekilde Karagöz'le Hacivat'ı biliyoruz ama öğretmen arkadaşlarımız bunların çizimlerinin yapması, kesilmesi, bunların hepsini öğrencilerimize öğretecekler. Yine öğrencilerimize yapmış oldukları bu eğitimle beraber, öğrencilerimize verdikleri eğitimle beraber sınıf içerisinde belki bu oyunları canlandıracaklar. Tabii bu çok büyük bir etkinlik aslında. Bu etkinliğin öğrencilerimize kadar inmesi, bu tarihi sahnenin babadan oğula yavaş yavaş geçmesi, geleceğe taşınması bizim için önemliydi. Bizim amacımız gölge oyununu yaşatmak, Karagöz ve Hacivat'ın o tarihi şahsiyetlerini yaşatmak.
Eskişehir Milli Eğitim Müdürlüğü özel öğretmenimiz vasıtasıyla bana ulaştılar. Özellikle öğretmenlerin bu Karagöz sanatının hem figür yapımı, kukla yapımı hem de oynatım konusunda eğitilmelerini istediler. Çünkü onlar öğrenecekler ve okullarına gittiklerinde öğrencilerine aktaracaklardı bunu. 5 günlük bir çalışma yaptık. Son derece başarılı oldu. İşte final günü de bugündü. Hem öğretmen arkadaşlarımız bir gösteri, kendi hazırladıkları bir gösteri yaptılar. Hem de ben ondan sonra profesyonelce bir gösteri yaptım. Hiçbir şekilde Karagöz'le ilgisi, sadece bir kişi hariç olmak kaydıyla Karagöz'le ilgili bilgisi olmayan arkadaşlardı. Ama şimdi hepsi de Karagöz Hacivat figürlerini yapabilecek ve sınıflarında amatörce de olsa oynatabilecek seviyeye geldiler. Hepsi son derece mutlu, hepsi son derece efendim bu sanatı sınıflarında mesela branş öğretmenleri, fen bilgisi öğretmeni mesela fen dersinde nasıl kullanabileceğini, Türkçe öğretmeni Türkçe dersinde nasıl kullanabileceğini, ne bileyim beden öğretmeni nasıl kullanabileceğini, herkes böyle bir şeyin araştırması içinde, arayışı içinde. Bu çok son derece tabii umut verici bir şey.
Öyle deme hacı dede. Hakikatle sırlanmıştır bu perde. Gönlünden geçen neyse o yansırmış üstüne. Aç kapıyı, bekle bizi. Bu bir
Peki bu ne ağacıdır?
Kemküm de kemküm, kemküm de kemküm.
Tak tak.
Küt küt.
Tak tak.
Küt.
Tak tak.
Küt küt.
Amanın belim, amanın kafamdaki kelim, vay vay vay. Amanın burnumun uskundurak kemiği. Seni gidi utanmaz, arlanmaz. Damdan düşmüş, tavada pişmiş. Bir tarafı kızarmış, bir tarafı kızarmamış. Patlıcan tavası kılıklı adam sen. İstirahat etmeye bile fırsat bırakmıyorsun. Eh Hacı Cavcav, sen gidersin beni buraya mıhlamazlar. Pamuk ipliğiyle hiç bağlamazlar.
Geldi cevherti ateş barına ayineden.
Nurdan Erşahin.
Bu işe gönül vermiş kişilerin, öğretmen arkadaşlarımızın bunun eğitimini alması sağlanacak.